Ayol!
Erkek milleti.
Vay tontiş ablacığım!
Ay ödümü patlattın manyak!
Hayrola böyle erken erken?
Takım dünden beri kampa girdi. Kilyos'ta pazara şampiyonluğa oynuyoruz.
Bahar, Bahar'da geliyor mu?
Allah kahretsin seni! Kaç kere söyledim kas kafa! Çıkar aklından o kızı! Hem haftaya nişanları olacak. <laughs>
Rumenige'yle mi?
Aa, tabii, harika çocuk. Yetenekli, zengin, yakışıklı, kibar... Üstelik Bahar'a aşık.
Çok aşık.
Ay gene para mı istemeye geldin benden?
Hayır abla, ne olur. Ulan Allah rızası için görüştür beni 5 dakika Bahar'la ben.
Defol başımdan! Ay baş dedim de başım aklıma geldi. Allah kahretsin salak, şaşırttın beni! Acaba hangi başımı taksam? Ha şuradaki başımı takayım en iyisi. Ne oluyor be? Gelme! Gelme üstüme!
Ay ne oldu canım, ne oldu? Ay bacıcığına bir şey mi oldu? Aç bakayım bacıcığını.
Adele çekmesi galiba hocam.
Ay ne yapacağız şimdi?
Oh. Ah, alay mı ediyorsunuz hocam? Sizden iyi masaj yapan bulunur mu? Ne olur hocam, ne olur. Ay hadi hocam, ne olur. Ay, işte şurası hocam. Ah, ay, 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 ay.
Ay.
Ay çok iyi geliyor hocam. Daha yukarı.
Eyvah, yukarı mı?
Daha yukarı hocam.
Ay çıkmayayım yukarı.
Ay, oh, ay.
Ay. Ay ay ay.
Oh. Niye titriyorsunuz hocam?
Ay hava soğuk da canım. Ay ay.
Ay çok şakacısınız.
Ay öyleyimdir canım. Ay.
Şurası, biraz da şurası, şurası.
Orası mı? Ay orası değil galiba.
Ay.
Ay oraya dokun. Ay.
Ah, ah, oh, oh, oh.
Ay.
Ay, siz galiba hastalanıyorsunuz hocam.
Ay. Ay, ay turp gibiyim maşallah. Ay.
Ay, oh, çok iyi geldi hocam, sağ olun.
Ay canım. Ay geldi mi bir şey değil canım. Ay, ay kaptım.
Oh.
Ay. Ay.
Sağ olun hocam.
Kaldırın, kaldırın! Allah kahretsin sizi! Şu halinize bakın! Aklınız fikriniz kocada tabii! Şu halinize bakın! Ayol ne bu, kondisyon mu? Kondisyon zerresi yok sizde! Hadi çalışın, çalışın! Şu halinize bak, tabii gece kulüpleri, gece kulüpleri, gündüzleri bilmem ne! Hadi çalış, kaldır kız, kaldır! Şu haline bak, şu haline bak, şunun şu haline bak! Aferin ha! Bu ne kız, bu ne kız? Şu haline bak, şu haline bak, erit şunları biraz!
Ay hocam öldük, 2 saattir aynı hareketi yapıyoruz.
Kondisyonunuz eksik, çalışın bakalım, hadi, hadi!
Ay, ay ne olur 5 dakika müsaade hocam.
Denize girebilir miyiz hocam?
Denize menize girmek yok, hadi, hadi!
Hadi hocam ne olur müsaade edin.
Yalvarırım hocam ne olur.
E girin hadi bakayım, hadi!
Evet, testiye, taşlar büyük yok.
Ay gelmeyin üstüme, gelmeyin üstüme makyaj... Ay canım benim! Ay benim, Ali canım! What is this?
Siz de girsenize hocam.
Malum mazeretim var.
Anladım, özür dilerim.
Canım.
Oo, hadi gel sıra.
Hadi bakalım.
Aa, yapma Suat. Suat.
Hocanın bugün fazla yerinde değil mi? Sesi biraz acayip çıkıyor.
Ne oluyor bugün size hocam? Ay vallahi rahatsızsınız siz.
Ay sana öyle geliyor.
Otelde 2 oda eksik verdiler bize. Sizinle aynı odaya düştük.
Ne? Yani sen ben ikimiz?
Ne oluyorsunuz?
Her şey yani ne kadar iyi olmuş demek istedim canım. <laughs>
Gider gitmez size ıhlamur yapayım.
Ay o zaman hemen dönelim. Ay ne duruyoruz? <laughs> Ayıkla pirincin taşını.
Buldunuz mu?